Allah azze ve celle bu ayette iki sınıf, yani iki özelliği olan insanları övdü ve onlara mükafat vaadinde bulundu. Neydi birincisi? Haşyet sahibi insanlar. İkinci özellikleri ne peki bu insanların? İnnellezîne yahşevne rabbahum bil gaybi. Gaybta Allah'tan korkan insanlar. Gaybta Allah'tan korkan insanlar. Bu iki anlama gelebilir. Bu iki anlamı hem Arap dili destekler hem de ilk dönem müfessirler, Kur'an'ın tefsirini peygamberimizden, sahabeden öğrenen insanlar bu ayet-i kerimeyi söyleyeceğim iki şekilde tefsir etmişler. Bir, gaybta Allah'tan korkmak, gaybta Allah'a iman etmek gibidir demişler. Biz Allah'ı gördük mü? Allah'a inanıyoruz? Hayır. Biz Allah'ı görmedik ama Allah'a inanıyoruz. Bizim için Allah gayiptir. Fakat buna rağmen biz Allah'a inanıyoruz. İki, biz insanların gözünden perdelendiğimiz zaman, yani insanlara göre biz gayb olduğumuzda, mesela şu an ben sizin yanınızdayım. Ama şu kapının arkasına geçtiğim anda, kendi odama geçtiğim anda artık ben sizin için gaybım. Yani ben sizin için görünmüyorum, göze görünmüyorum, ben oradayım. İnsanların kendilerini görmediği yerlerde Allah'tan korkan insanlar. Yani halvet esnasında gözlerden uzak oldukları zaman Allah'tan korkan insanlar. Bu iki anlam da sahih olabilir. Dediğim gibi hem dil bunu destekliyor hem de tefsir imamları bunu bu şekilde açıklamışlar. Fakat Allahu alem Kur'an-ı Kerim'de gaybta Allah'tan korkanlar diye tekrar eden şey biraz daha ikincisi. Çünkü birincisi zaten herkesin yaptığı bir şey. Yani Mekkeli bir müşrik de gaybta Allah'a inanıyor. Mekkeli bir müşriye sorsanız Allah var mı, Allah yarattı mı, Allah rızık verdi mi? Önceki derslerimizde anlattığımız gibi evet diyecek. Allah var, Allah rızık verdi. O da Allah'ı görmemiş ama Allah'a inanıyor. Halle bu çok büyük bir meziyet değil. Yani insanın Allah'ın varlığına inanması gayben bu çok büyük bir meziyet değil. Fakat asıl olan insanın Allah'a gayben inanmasının asıl etkisi, asıl tecellisi hiç kimsenin insanı görmediği yerlerde Allah'ın kendisini gördüğünü bilerek, Allah'ın kendisini kuşattığını bilerek insanın Allah azze ve celle'ye karşı Allah'tan korkmasıdır. Bu da ancak saygıyla mümkündür. Yani bunu biraz da bu şekilde tercih etmemin nedeni bu ayet-i kerimede havften değil, haşyetten bahsedilmesinden dolayı. Çünkü ancak Allah'a saygı duyan, kalbinde Allah'a karşı bir tazim olan insan kimsenin görmediği yerde de Allah'ın hukukunu, Allah'a karşı olan sorumluluklarını yerine getirebilir. Öyle veya böyle. Kur'an-ı Kerim'de Allah azze ve celle'nin bizi yükseltmek istediği makamlardan bir tanesi de gaybta Allah'tan korkmaktır. Bu Allah azze ve celle'nin bizi yükseltmek istediği noktalardan, makamlardan bir tanesidir. Peki niye kardeşlerim? Yani bu soru da bizim için çok önemli. Sonuçta Allah bizim için bir şey diliyorsa biz mutlak olarak bunun hayırlı olduğunu biliriz. Allah bizim için bir şey diliyorsa, bize bir şey emrediyorsa biz bunun mutlak olarak hayır olduğunu biliriz. İster bunun hikmetini bilelim, ister hikmetini bilmeyelim. Ama burada acaba niye Allah azze ve celle insanları böyle bir makama yükseltmek istiyor? Bunun birkaç sebebi olabilir. Allah en doğrusunu bilir. Mesela bir tanesini size söyleyeyim.
Çünkü İslam'ın öğretileri birbiriyle bağlantılıdır. Hiçbir öğreti bir diğerinden kopuk değildir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte bize diyor ki, bu İmam Ahmed'in ve Sünen sahiplerinin rivayet ettiği bir hadis. Buyuruyor ki, "Er-rakibu şeytanun ve'r-rakibani şeytanani ve's-selâsetu rakbun." Tek başına yolculuk yapan bir adam şeytandır. İki kişi yolculuk yaptıkları zaman bunlar da şeytandır. Fakat üç kişi bir topluluktur, bir cemaattir buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ne demek bu? Tek başına yolculuk yapan şeytan, iki kişi şeytan. Fakat üç kişi bir cemaattir, bir topluluktur. Kastedilen şey şu. Peygamberimiz diyor ki bize, tek başınıza kaldığınız zaman şeytan her yönden sizi kuşatır ve size vesvese vermeye çalışır. Tek başınıza kaldığınız zaman. İki kişi olduğunuz zaman günah arkadaşı olabilirsiniz. İkiniz beraber o şeytanın sizi teşvik etmiş olduğu arzulara boyun eğebilirsiniz. Ama cemaat olduğunuz zaman, topluluk olduğunuz zaman, üç ve üçten fazla olduğunuz zaman artık birbirinizi korursunuz, birbirinizden çekinirsiniz. Yani burada kastedilen şeytandır, şeytan olur anlamında değil. Şeytanın sesine kulak verir. Şeytanla daha fazla teşviki mesai yapar anlamında. Bu hadisi doğru anlayabilmemiz için bu rivayeti her biriniz kendi hayatınızı düşünebilirsiniz. Hepimiz kendimize sorduğumuz zaman en fazla şeytan bize ne zaman yanaşıyor? En fazla ne zaman şeytanın vesveselerine maruz kalıyoruz? Tek olduğumuz zamanlarda. Tek kaldığımız anda normal zamanda aklımıza gelmeyen ne kadar melanet varsa tek kaldığımız zaman aklımıza geliyor. Normal zamanda hiç düşünmediğimiz ne kadar kötülük, çirkinlik, çirkef, fahşa, münker varsa tek kaldığımız zaman bunlar böyle adeta bizim zihnimize yağmur gibi yağmaya başlıyor. Biz bunu bilemeyiz ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu bildiği için, Allah tarafından bunu talim ettiği için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize bunu söylüyor. İslam da istiyor ki, Allah Celle Celaluhu da istiyor ki biz tek başımıza kaldığımız zaman şeytana esir olmayalım. Tek başımıza kaldığımız zaman onun çağrısına kulak vermeyelim. Peki bu nasıl olacak? Gaybta Allah'tan korkmayı öğrendiğimiz zaman olacak. Yani diyelim ki şeytan bana geldi vesveseyle, ben diyeceğim ki hayır. Allah beni görüyor. Allah beni duyuyor. Allah beni çepeçevre kuşatmış. Allah benim halimden haberdar. Şu an ben Allah'ın bilgisi dahilindeyim. Allah'ın melekleri benim sağımda ve solumda yaptığım amelleri yazıyor. Şimdi ben bu bilinçte olabilirsem, Allah hepimizi muvaffak kılsın buna. Bu bilinçte olabilirsek eğer, bu seviyeye ulaşabilirsek eğer, şeytan ne kadar vesvese verirse versin, onun vesvesesinden kendimizi korumamız, onun ayartısından kendimizi korumamız mümkün olur. Onun için teklikle şeytanlaşma arasında bir ilişki olduğundan İslam istiyor ki bizi bu şerden, kendi nefsimizin şerrinden bizi korusun. Bize gaybta Allah'tan korkmayı öğretiyor. İkincisi kardeşlerim, şu yeryüzünde İnsan olup da bir şeylerden korkmayan, bir şeylerin takdirini, değerlendirmesini, cezalandırmasını hesaba katmayan hiçbir varlık yoktur. Bu hepimiz için geçerlidir. Her birimiz yaşarken mutlaka birilerinin takdirini, birilerinin vereceği hükmü, onayı göz önünde bulundurarak amel yaparız. İşte Allah Azze ve Celle insan tabiatının boşluk kabul etmediğini bildiği için topluma kulluk etmeyelim diye, arkadaşlarımıza kulluk etmeyelim diye, yasalara kulluk etmeyelim diye, töreye, örfe kulluk etmeyelim diye Allah Azze ve Celle bizim hem gayipta hem şehadette, hem toplum içinde hem yalnız kaldığımızda yalnızca ve yalnızca Allah Celle Celaluhu'nun takdirini, Allah Celle Celaluhu'nun onayını, Allah Celle Celaluhu'nun rızasını düşünerek kulluk yapmamızı istiyor. Mesela şöyle düşünün kardeşlerim. Şimdi aramızda hiç kimse şu bulunmuş olduğumuz ortamda bir fahşa veya bir münker işlemesi mümkün müdür? Değildir. Yani insan içindeyken, toplum içindeyken hepimiz kendimize bir şekilde çeki düzen veriyoruz. Bu böyle, hepimiz için böyle. Ama eve gittiğin zaman, kapıları kapattığın zaman, perdeleri çektiğin zaman artık toplum yok. İnsanların gözü yok, insanların değerlendirmesi yok. Kimse seni kınamayacak veya kimse seni takdir etmeyecek. İşte orada senin Allah'a kulluk yapabilmen için, yani hayatın bütün alanlarında Allah'a kul olabilmen için senin gaybta Allah'tan korkman, hem gaybta hem şehadette alemlerin Rabbi olan Allah'ı tazim etmen gerekir. Ki bugün hepimiz için söylüyorum bunu. En başta kendimi birinci sıraya koyarak bunu söylüyorum. En büyük problemlerimizden bir tanesi nedir? Allah'a kulluk yaparken toplum içindeki halimizle Allah'la baş başa kaldığımızdaki halimizin aynı olmamasıdır. Toplum içindeki halimizle Allah ile baş başa kaldığımız andaki halimizin aynı olmamasıdır. Peki bu neden kaynaklanmaktadır? Çünkü işte o onay makamına, takdir makamına farkında olmadan bazen Allah'ı değil de başka şeyleri koyduğumuz içindir. Onay makamına farkında olmadan hiç kimse bunu bilinçli yapmaz. Hiç kimse bilinçli olarak ben babamdan, annemden Allah'tan daha fazla korkuyorum demez. Ben cemaatimden Allah'tan daha fazla korkuyorum demez. Ben toplumun kınamasından, lincinden veya takdirinden Allah'tan daha fazla önemsiyorum. Hiç kimse bunu söylemez ve bilinçli bir şekilde de bunu yapmaz. Ama amelleriyle, düşünceleriyle zaman içerisinde kalpte bazı makamlar yer değiştirmeye başlar. Allah için olması gereken toplum için olur. Toplum için olması gereken Allah için olur. Bütün kulluk binası hepsi birbirine girer, her cümerç olur. İşte Allah Azze ve Celle bunu bildiği için, insan tabiatının boşluk kabul etmediğini bildiği için istiyor ki insanı bu makama yükseltsin. İnsan hem gaybta hem de şehadette yalnızca ve yalnızca Allah'tan korksun.